Adım Kerem deli derler bu alemde. Spordur aşkım kalbimin en güçlü yerinde. Azim, çaba, kan ve ter buluştu bu denklemde. Vazgeçmeden ilerlerim hiç durmadan bu hedefimde. Instagram, TikTok, YouTube derken sizler için geldim. Bu sosyal dünyada spor kardeşlerime seslendim. Okudum, öğrendim, geliştim, video çektim. Kendime saklamadım.
Merhaba arkadaşlar, ben kişisel koçunuz Kerem Çalışkan. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederiz bu videolarımızı izlediğiniz için. Sizlere bilgi videoları gibi, detoks videoları gibi, protein barlar gibi, sağlıklı yemek tarifleri gibi paylaşımlar sunacağız. Umarız memnun kalırsınız ve bizim ailemize siz de katılırsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere aralıklı oruçtan bahsedeceğiz. Son zamanlarda oldukça popüler olan aralıklı oruç diyeti, aralıklı oruç yöntemi nasıldır? Faydaları nelerdir? Ek yan etkileri var mıdır? Nasıl yapılır? Gibi bazı şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk başta herkesin bu kullandığı aralıklı oruç yöntemi nedir? Aralıklı oruç yöntemi arkadaşlar, belirli bir saat zamanı diliminde vücudu kısmen ya da tamamen aç bırakmaktır. Yani yiyecek tüketmemektir arkadaşlar o saatler arasında. Peki aralıklı orucu neden yaparız? Aralıklı oruç biz genelde arkadaşlar diyetlerimiz, normal yaptığımız diyetler artık vücudumuz bu diyetlere cevap vermediği zaman aralıklı oruca geçeriz. Niye? Vücudun metabolizmayı şaşırtmak için. Çünkü artık vücut buna uyum sağlamıştır ve belirli bir ölçüde gidiyordur. Bu şekilde aralıklı oruç yaparız. Aynı zamanda vücuttaki toksinleri temizlemek için de aralıklı oruç yaparız. Bu şekilde arkadaşlar aralıklı orucu isterseniz belirli ürünlerde yaparsınız, belirli yiyeceklerle yaparsınız ya da tamamen kısmen bütün yiyecekleri yapabilirsiniz. İstiyorsanız sadece detoks ürünleri kullanırsınız. İstiyorsanız sadece su kullanarak aralıklı oruç yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben, biz size aralıklı orucun en çok kullanılan, en yaygın olan kısımlarını anlatacağız. Arkadaşlar aralıklı oruç kişiselleştirilmiş bir oruç olabilir. Siz kendi zamanınıza göre, kendi durumunuza göre, işinize göre kendinize uygun bir aralıklı oruç yöntemi oluşturabilirsiniz. Ama genelde bilinen bazı yöntemler vardır. Biz bu yöntemlerden bahsedeceğiz size. Bu yöntemler arkadaşlar on altı sekiz metodu. Birinci yöntem on altı sekiz metodu. Bu yöntemde arkadaşlar günün yirmi dört saatinin on altı saati vücut aç bırakılarak sadece diğer sekiz saat kısmında yemek yenen oruç çeşididir. Ve kesintisiz bir on altı saat vücudu aç bırakıyorsunuz. Sadece sekiz saatte besleniyorsunuz. Yani buna örnek olarak bizim normalde tuttuğumuz oruçları örnek gösterebiliriz. Sadece belirli bir zaman dilimine bağladığımız için kendimizi o on altı saat içerisinde aç bırakmış oluyoruz. Arkadaşlar İkinci yöntem ise beş iki yöntemi diyeti. beş iki yöntemi. Bu yöntemde arkadaşlar haftanın yedi gününde beş günü normal beslenip diyetimizi yaparak, normal standart bir diyet, sağlıklı bir beslenme uygulayarak, haftanın iki gününde aralıklı oruç yaparak, pazartesi, perşembe gibi gibi aralıklı oruç yaparak izlenilen bir yöntemdir. Üçüncü yöntemimiz arkadaşlar alternatif gün yöntemi. Bu yöntemde ise aralıklı orucumuz bir gün aralıklı oruç yaparız, diğer gün yapmayız. Bir gün gene yaparız, diğer gün yapmayız. Yani bir gün atlayarak aralıklı oruç yapma yöntemine alternatif gün yöntemi denir. Dördüncü seçeneğimizde ise arkadaşlar yirmi dört saat yöntemi. Bu yirmi dört saat yöntemi biraz zor bir seçenek olduğu için çok fazla tercih edilmemesini biz tavsiye ediyoruz. Nadir zamanlarda tercih edilebilir. Vücudu daha sağlıklı bir hale getirmek istiyorsanız sadece haftada bir gün olarak yapabilirsiniz. Ayda birkaç gün yapabilirsiniz gibi arkadaşlar. Çünkü yirmi dört saat alternatifinde, yirmi dört saat yönteminde mesela şöyle düşünün, akşam beşte yemek yediyseniz diğer günün akşamı beşe kadar yemek yemiyorsunuz. Sadece su tüketiyorsunuz ya da istiyorsanız detoks ürünlerini tüketebilirsiniz. Hem vücuttaki toksinleri atmanıza yardımcı olur hem de bağırsakları temizlersiniz, vücudu temizlersiniz ve metabolizmamızı da değişiklik yaparak şaşırtmış olursunuz ve çalışmasını sağlarsınız. Arkadaşlar aralıklı orucumuzun bizim bildiğimiz yöntemleri, yani en çok kullanılan yöntemleri bu şekilde. Tabii siz gene başta söylediğimiz gibi kişiselleştirilmiş bir yöntemde uygulayabilirsiniz. Aralıklı oruçta herhangi bir sınır yok arkadaşlar. Herhangi bir kısıtlama yok. Siz istediğiniz gibi bir aralıklı oruç da oluşturabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış, hayatınıza kalmış, yaşam standartlarınıza kalmış bir olay. Peki arkadaşlar, aralıklı orucun faydaları nelerdir? Aralıklı oruç bazı yapılan araştırmalarda kilo kaybına etken olması ve uzun vadede iyileştirmelere de katkıda bulunması. Aralıklı orucun en çok bilinen faydaları bunlardır. Yan etkileri var mıdır? Tabii ki her şeyin olduğu gibi aralıklı orucun yan etkileri vardır. Nedir bunlar? Bazı insanlarda baş dönmesi, bazı insanlarda baş ağrısı, bazı insanlarda açlıktan kaynaklanan mide bulantıları olabilir arkadaşlar. Gene tansiyon gibi etkileri de olabilir. E bu etkiler gözüküyorsa zaten aralıklı orucunuzu hemen bırakmanızı tavsiye ederiz. Kendinizi zorlamayın, sağlığınızı zorlamayın arkadaşlar. Arkadaşlar aralıklı oruç sağlık açısından fayda edecek şekilde yapmamız gerekir. Yani bizi rahatsız edecek bir aralıklı oruç yöntemi uygulamalıyız. Bunun için de özellikle doktor tavsiyesiyle olması ya da bir beslenme uzmanı tavsiyesiyle olması çok önemlidir. Kendi kafamıza göre yaptığımız bir aralıklı oruç bizim sağlık sorunumuza yol açabilir. Önemli olan arkadaşlar aralıklı orucu sağlıklı bir şekilde yapmak. Bizim sağlığımızı bozması için aralıklı oruç yapmıyoruz. Biz sağlığımız için aralıklı oruç yapıyoruz. Kilo kaybı için aralıklı oruç yapıyoruz. Vücudumuzun temizlenmesi için aralıklı oruç yapıyoruz. Metabolizmamızın tekrar yeniden canlanması için aralıklı oruç yapıyoruz. Ama aralıklı oruç bizim sağlığımızı etkileyecekse aralıklı orucu bırakıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de doktor tavsiyesi veya bir diyetisyen uzmanından tavsiye almak şart. Aralıklı orucun uzun vadeli etkileri Arkadaşlar aralıklı orucun uzun vadede tavsiye edilen bir oruç değildir. Yani bunu sürekli yapmanız tavsiye edilmez. Uzun vadede aralıklı orucun işe yarayacağı da henüz ispatlanmış bir şey değildir. Yani süreklilik halinde aralıklı oruç işimize yarar mı, yaramaz mı, sağlığımızı etkiler mi, etkilemez mi? Bu ki henüz ispatlanmış bir olay değildir. Bu yüzden de arkadaşlar kendimizi riske atmadan aralıklı oruç yöntemini sadece diyetlerimizin arasında kullanarak yapmamız gerekir. Arkadaşlar bu işin önemli noktalarından bir tanesi uzman kontrolünde yapmamız, bir beslenme uzmanıyla beraber çalışmamız. Ha, bizim tavsiye ettiğimiz yön bu şekildedir. Biz size yöntemleri söyledik çünkü aralıklı oruç çok önemli bir olay. Yani diyet yapmak da önemli bir unsur. Biz kilo kaybı sağlarken aslında sağlıklı beslenmeyle sağlamak istiyoruz. Yani kilo kaybımızı sağlarken vücuttan bir şeyler eksiltmek istemiyoruz arkadaşlar. Vücuttan kas yapısının gitmesini ya da vücut dengesinin bozulmasını, sağlıksız bir durum yaratmak istemiyoruz. Ama siz beslenmelerinizde bunlara dikkat etmezseniz bu sizin için sıkıntı olur. Vücuttaki minerallerin, vitaminlerin azalması vücutta her zaman bazı fonksiyonların işlemez hale gelmesine neden olabilir arkadaşlar. Bu yüzden aralıklı oruç yöntemi de olsa kontrollü bir şekilde olması gerekir. Almamız gereken kaloriyi gene almamız gerekir ve arkadaşlar almamız gereken vitaminleri, mineralleri, proteini, karbonhidratı vücuda vermemiz gerekir. Bitkisel yağları özellikle vücuda vermemiz gerekir. Çünkü bunların hepsinin vücudumuzda bir yere faydası var. Ve en önemli hususlardan bir tanesi aralıklı oruç yönteminde kesinlikle ve kesinlikle su kesilmez arkadaşlar. Suyu bol bol tüketmemiz gerekir. Çünkü vücudu temizlemek istiyorsak, eğer metabolizmayı çalıştırmak istiyorsak ve zaten kilo vermek istiyorsak su bize en büyük katkı sağlayan unsurlardan bir tanesi. Bu yüzden arkadaşlar suyu kesinlikle ve kesinlikle kesmiyoruz. Arkadaşlar size elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Bizlere katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Biz de takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayınız lütfen. Görüşürüz.